Ankebut Suresi altmış ikinci ayette der ki Allah kullarından dilediğinin rızkını genişletir, dilediğinin rızkını daraltır. Şüphesiz ki Allah her şeyi hakkıyla bilir. Sevgili çocuklar, TİKTAK T V ekranlarından hepinize merhaba. Allah'ın bazı isimleri birlikte açıklandığında daha iyi anlaşılır. El- Kâbıd ve El Bâsıt bu isimlerdendir. Kâbıd kısıtlamak veya alıkoymak, Bâsıt ise genişlemek anlamına gelir. Nefes aldığımızda ciğerlerimizin havayla dolarak genişlediğini, nefes verdiğimizde ise sıkıştığını düşünürsek bu iki kavramın birlikte nasıl çalıştığını daha iyi anlarız. El- Kâbıd bizim için bir alanda bir şeyi kısıtladığında, El Bâsıt ise bizim için başka bir alanda bir şeyi genişletir. Evet, bir düşünün. Size ait olan şeyleri paylaştığınızda elinizdekiler azalır. Ama biriyle paylaşmak bir yabancıyı arkadaşa dönüştürür. Aranızdaki sevgiyi arttırır. Bu size daha çok keyif verir. Çünkü artık bir arkadaşınız vardır. Hayatımızdaki daralmayı düşünürken aynı zamanda El Hakim ve El Alim olduğunu da unutmayalım. Eğer bizden bir şeyler esirgendiğini hissediyorsak bu Allah'ın bizim için neyin hayırlı olduğunu çok iyi bilmesinden kaynaklanır. El- Kâbıd ve El Bâsıt Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de doğrudan geçmeyen isimlerindendir. Evet, bir sonraki bölümde yine görüşelim. Videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Cumartesi günü saat on iki sıfır sıfırda kahvaltı sofrasında bizi de izlemeyi unutmayın. Bildirimleri de açın.